Velhasıl'a hoş geldiniz. Size haftanın haber özetini sunmaya çalışacağız. Piyasalar ve ekonomi haberleriyle başlıyoruz. Merkez Bankası geçtiğimiz ay olduğu gibi bu ayki para politikası kurulu toplantısında da politika faizini 8.25'te sabit tuttu. Avrupa Parlamentosu hafta başında AB liderlerinin üzerinde anlaştığı yeni dönem bütçesi ve 750 milyar avroluk toparlanma paketinin öngördüğü harcama kalemlerinde değişiklikler yapılmasını istiyor. Parlamento üyeleri araştırma ve geliştirme, sağlık ve eğitim gibi alanlara daha fazla kaynak ayrılması gerektiğini düşünüyor. Parlamento AB üyelerine sağlanacak kaynakların hükümetlerin güçler ayrılığı ve hukukun üstünlüğü ilkelerinin korumaları şartıyla dağıtılmasını talep ediyor. Son dönemde Polonya ve Macaristan hükümetleri yargı, medya ve sivil toplum örgütlerinin bağımsızlığı konusunda AB tarafından soruşturma altına alınmıştı. Sosyal ağ Twitter, aktif kullanıcı sayısını geçtiğimiz aya oranla %34 arttırarak 186 milyona ulaştığını açıkladı. Bu oran yıllık bazda en yüksek artış oldu. Teknoloji devinin hisseleri bu açıklamanın ardından %4 yükseldi. Buna karşın gelir kalemlerinin %82'sini oluşturan reklam gelirlerini %23 düşüşle 562 milyon dolar olarak açıklayan şirket, toplam gelirinde geçen yıla oranla %19 düşerek 683 milyon dolar olduğunu belirtti. Alibaba Grup bünyesinde bulunan çevrim içi ödeme iştirakı Ant Group halka arzını Hong Kong ve Şangay borsalarında eş zamanlı olarak gerçekleştirecek. Domino's Pizza yılın ikinci çeyreğinde satışlarının %16 arttığını açıkladı. Pandemi dönemi öncesinde fast food zincirleri Amerika'da azalan fast food kullanımından dolayı maddi sıkıntılar yaşıyordu. Domino's Pizza pandemi döneminde uygulamaya başladığı temassız teslimat sayesinde bu sıkıntıları aşmış gibi görünüyor. Google, Covid-19 hakkında komplo teorileri içeren reklamları yasaklayacağını açıkladı. Teknoloji şirketi Microsoft yılın ikinci çeyreğinde 38 milyar dolar gelir elde ettiğini açıkladı. Peki bu neden önemli? Çünkü Washington merkezli şirket artışın büyük çoğunluğunun ofisleri evine taşıyan şirketlerin kullandığı akıllı bulut teknolojisinden kaynaklandığını açıkladı. Ve bu kalemden elde edilen gelirlerin %17 artışla 13.4 milyar dolar olduğu belirtildi. Bir başka haberde ise Reuters'ta yer alan bir habere göre Çin merkezli sosyal medya platformu TikTok genel merkezini Londra'ya ya da başka şehirlere konumlandırmayı değerlendiriyor. Çünkü şirket topladığı verileri Çin'de konumlanan çatı şirketi ByteDance'e aktardığı gerekçesiyle inceleme altında. Ayrıca Londra ve Çin dışındaki önemli merkezlerde iş gücü kapasitesini arttırmayı planlayan sosyal medya devi Çin merkezli şirket kimliğinden de uzaklaşmak istiyor. Microsoft'un video oyun akış platformu xCloud yayınlandı. Sanıyorum ekonomi serisi haberleri bu kadar. Son olarak Mercedes ABD'de C serisi ve Meksika'da bazı A serisi araçların üretimini durdurmayı düşünüyor. Yüksek kar marjlarından ötürü SUV otomobillere odaklanmayı planlayan şirket özellikle yeni üretim GLB modellerine ağırlık verecek, diğer bütün otomotiv firmalarında olduğu gibi. Evet, sırada politika haberleri var. Suriye'nin kuzeyinde muhaliflerin kontrolündeki Azez şehrinde meydana gelen terör saldırısında en az 5 kişi yaşamını yitirdi, çok sayıda kişi yaralandı. Yaralıların Kilis Devlet Hastanesi'nde tedavi edildiği öğrenildi. Suriye'de genel seçimler yapıldı, Esad yeniden seçildi. Avrupa Birliği bütçe görüşmeleri için bir arada olan Almanya, İtalya ve Fransa liderleri ortak bir bildiri yayınladı ve Libya'daki savaşa müdahale eden, bu ülkeye silah sevkiyatı yapan ülkelere karşı yaptırım kararının alınabileceğini ifade etti. Amerika'nın Afrika'daki üssü Rusya'nın buraya silah sevkiyatı yaptığını kanıtlayan uydu görüntüleri yayınladı. Yunanistan hükümeti Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de Yunanistan'a ait adaların güneyinde petrol ve doğalgaz arama faaliyetlerine devam etme adımını egemenlik haklarının ihlali olarak nitelendirerek egemenlik haklarını savunmak için ne gerekiyorsa yapacakları açıklamasında bulundu. Güney Kıbrıs ziyaretinde olan Yunan Genelkurmay Başkanı hızlıca Yunanistan'a döndü. Hatta Hürriyet gazetesi Atina temsilcisinin söylediklerine göre Yunanistan'da askerlerin izinlerinin iptal edildiğine dair söylentiler de var. Öte yandan Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron da Türkiye'nin Avrupa Birliği sularındaki ihlalleri cezasız bırakılamaz açıklamasını yaparak Türkiye'ye daha fazla yaptırım uygulanması çağrısında bulundu. Lübnan'da yakıt tedariğinin azalması ve bir sonraki sevkiyatın ne zaman yapılacağına dair belirsizlikler nedeniyle Haziran ayı sonundan itibaren elektrik dağıtımında kısıtlamalara gidilmişti. Bugünlerde ülke karanlığa gömüldü. Günde yalnızca 2 saat elektrik verilebilen başkent Beyrut ve diğer şehirlerdeki elektrik kesintilerine dikkat çekmek için halk sosyal medyada çok sayıda paylaşım yaparak tepkilerini gösterdiler. Evet, sırada teknoloji haberleri var. Sosyal medya platformu TikTok, içerikleri üzerinden daha önce yalnızca marka işbirlikleriyle para kazanabilen influencerlar için Creator Fund adını verdiği 200 milyon dolarlık bir bütçe oluşturuyor. Ağustos ayında açıklanacak başvurular sonrası belirlenecek topluluk kurallarına uyan, ABD'de yaşayan, 18 yaşından büyük, düzenli ve orijinal içerik üreticileri TikTok'tan doğrudan ödeme alınabilecek.
NASA ve Avrupa Uzay Ajansı Güneş yüzeyinin şu ana kadar kaydedilen en yakın görüntülerini paylaştı. Birleşik Arap Emirlikleri Mars'ın atmosferine yerleştirmeyi planladığı El Amal isimli uyduyu başarıyla fırlattı. Arap ülkeleri arasında bir ilk olan ve Mars'ın iklimi hakkında veri toplaması planlanan uydunun Şubat'ta Mars'ın yörüngesine yerleşmesi bekleniyor. Facebook, iOS Facebook Messenger uygulamasındaki kişisel mesajları Face ID ve Touch ID gibi şifreleme özelliği getirdiğini açıkladı. Amazon, Alexa asistanı için ses komutlarını kullanarak Android ve iOS uygulamalarını başlatmaya izin verecek yeni bir özellik tanıttı. Spotify, video podcast özelliği getirdiğini açıkladı. Sırada spor haberleri var. Başakşehir şampiyon oldu. Ankaragücü, Yeni Malatyaspor ve Kayserispor küme düştü. Beşiktaş'ta kiralık olan Kevin Prince Boateng sözleşmesinin sona ermesinin ardından takım ile vedalaştı. Burak Yılmaz, TRT Spor'un iddiasına göre kulüpten alacağı 1 milyon avrodan vazgeçti ve Fransa Lig 1 ekiplerinden Lille ile 2 yıllık anlaşmaya vardı. Olimpik Lyon, Luis Gustavo ile ilgileniyor. Dinamo Kiev, Lucescu ile 2 yıllığına anlaştı. 74 yaşındaki teknik direktörün sözleşmesinde 1 yılda opsiyon bulunuyor. Selçuk İnan profesyonel futbol kariyerini noktalayarak kariyerine teknik ekipte devam edeceğini açıkladı. Real Madrid şampiyon oldu. Kostas Sloukas Fenerbahçe Beko'dan ayrıldı. Erdem Can, Fenerbahçe Beko yardımcı antrenörü katıldığı bir podcast programında açıklamalarda bulundu. Şutör oyuncu transferi konusunda çalıştıklarını ve bu sürecin önümüzdeki birkaç gün içinde daha da netleşeceğini söyledi. Galatasaray Doğa Sigorta, Sportando'nun haberine göre Darly Macon ile görüşmelerde büyük aşama kaydetti. Macon geçtiğimiz sezon NBA G League'de 17 sayı ve 4.7 asist ortalamalarını tutturmuştu. ABD Ulusal Beyzbol Ligi MLB'de Los Angeles Dodgers Mookie Betts ile 365 milyon dolar karşılığında 12 yıllık yeni bir sözleşme imzaladı. 2005 yılında boksa veda eden 54 yaşındaki Mike Tyson gösteri maçıyla ringlere geri dönüyor. Çıktığı 58 maçta 44 nakavtı bulunan Tyson 12 Eylül'de Roy Jones Jr. ile 8 round sürecek bir maç yapacak. Maç Los Angeles'ta gerçekleştirilecek. Dünyadan bazı haberler. Hindistan ve Nepal'de muson yağmurlarının neden olduğu sel yüzünden 189 kişi hayatını kaybetti. Ağır muson yağışları nedeniyle Çin'in Tibet eyaleti, Hindistan ve Bangladeş'ten geçen Brahmaputra nehrinin taşması sonucu milyonlarca insanın evsiz kaldığı, ekinlerin zarar gördüğü ve toprak kaymalarının yaşandığı belirtildi. Nehirlerin büyük bir kısmında su seviyesinin tehlikeli noktaya geçmesiyle durum hassasiyetini koruyor. Dünyada herkes Covid-19'la mücadele için önlemler almaya çalışırken Küresel ısınmanın etkilerini hala görmezden gelmesi gerçekten çok ilginç. Sonuçta Hindistan ve Nepal'de yaşanan bu sorunlar, bu sel felaketleri küresel ısınmanın bir sonucu ve nihayetinde insanlar buralardan göç etmeye başlayacaklar ve şu anda yüzünü bu problemlerin aksine dönen ülkeler bu sorunla elinde sonunda baş etmek zorunda kalacaklar. IMF pandeminin ekonomik koşullar üzerindeki etkileri nedeniyle çok sayıda üye ülkenin finansal destek istediğini belirterek genel kaynaklar hesabı ve yoksulluğu azaltma ve büyüme fonundaki kaynakların yıllık erişim limitlerinde geçici olarak artışa gidildiğini açıkladı. İtalya'nın Roma şehrinde 2020-2021 sonbahar kış sezonu için alışılmışın dışında bir defile düzenlendi. Pandemiden dolayı seyircisiz gerçekleşen defilede mankenler podyumda yürümek yerine salıncaklara binerek uzunluğu 5 metreyi bulan kıyafetler giydiler. 4-5 metreyi bulan elbiselerin toplam 4000 saatte dikildiği açıklandı. Amerikan Müzeler Birliği araştırması 12.000 müzenin kalıcı olarak kapatılabileceğini söyledi. ABD müzelerinin üçte birinin krizle ilgili mali düşüş sonucunda kalıcı olarak kepenklenebileceği iddia edildi. Bu haftalık Kıssa'nın hazırlayıp sunduğu Velhasıl bitti. Dinlediğiniz için teşekkürler.